Napolyon 1798 yılında ordusuyla birlikte İskenderiye'yi işgal eder. Sonra Kahire'ye 1802 yılında çıktılar oradan. Ama bu seferi diğerlerinden ayıran bir fark vardı. Napolyon beraberinde bir bilim ve kültür ordusu getirmişti. Bunlar 1798 yılında Kahire'de Mısır Enstitüsü'nü kurdular. Orada kazı yaptılar. Bir sürü eser çıkardılar. Yüzlerce yayın yaptılar. Mısır tarihinin temelini attılar kısaca. 1799 yılında ise bir taş buldular. Siyah, biçimsiz bir taştı bu. Ona Rosetta taşı dediler. Rosetta'yı hem cinslerinden ayıran tek şey üstündeki yazılardı. Üç farklı yazı vardı üstünde. Fransızlar bunun ikisini hemen tanıdılar. Biri Yunanca, diğeri de Mısır hiyeroglifleriydi. Bu müthiş bir keşifti. Çünkü Fransızlar Mısır dilini çözememişlerdi ama Yunancayı biliyorlardı. İkisini karşılaştırarak Mısır'ınkini de çözebilirlerdi belki. Böylelikle Mısır'ın örümcek ağlarıyla kaplı tarihi de gün yüzüne çıkardı. Hemen taşın üstündekileri kopya ederek yayınladılar. Bu yayın bütün Fransa'da, tabii Avrupa'nın bilim akademilerinde de büyük ilgi gördü. Herkes bunu tercüme etmeye çalıştı. Herkes dediğime bakmayın siz. Ben dil bilimcileri kastediyorum. Bunlar harıl harıl çalışmasına rağmen bir sonuç alamadı. Hiyeroglif yazıları öylece kala kaldı. Ta ki 1820'ye kadar. Champollion adında genç bir adam ortaya çıktı. Bu öyle sıradan biri değildi. Henüz 20 yaşında yaklaşık 10 tane dil biliyordu. En büyük tutkusuysa Mısır'dı. Zaten kendisi de Fransızdan çok bir Mısırlı'ya benziyordu. Onlara has yanık buğday teniyle Ramses döneminden fırlamış gibiydi. Rosetta taşını incelerken Champollion'un dikkatini iki sözcük çekti. İkisi de çerçeve için alınmıştı. Yunanca kısmında Ptolemes yazıyordu. Çağdaşı ve rakibi Thomas Young da bunu okumuştu. Ama o bunun sadece sembollerden ibaret olduğunu düşünüp vazgeçti. Champollion ise bunların ses olduğunu varsayarak yoluna devam etti. Bunu hiyerogliflere uyarladı. Oradaki çerçevenin içinde de Mısırca yazdığını düşündü. Gerçekten de öyleydi. Böylelikle birkaç harf bulmuş oldu. Sonra diğer çerçeve içinde de Kleopatra yazısını okudu. Böylelikle birkaç harf daha buldu. Böylelikle ilk adım atıldı. Onun attığı adım Mısır dilinin önünü açtı. Hiyerogliflerin okunması sayesinde elde ettiğimiz her şeyi ona borçluyuz. Teşekkürler Champollion. Yeri gelmişken Rosetta taşının tarihini de şöyle kısaca göz atalım. Firavun Ptolomeo Epifane Prenses Kleopatra ile evlenecektir. Yıl M.Ö. 196. O zamanın rahipleri tapınaklara büyük bağışlarda bulunan Ptolomeo için bir hediye düşünürler. Kendisi aynı zamanda Mısırlı rahipler tarafından taç giydirilen ilk Makedonyalı olacaktır. Rahiplerin aklına bir fikir gelir. Hem evliliği hem de taç giyme törenini kutlayan bir yazıt yaptıralım derler. Yaptırırlar. Bunu da üç dilde yazdırırlar. O zamanları Mısırlıların konuştuğu dil olan Demotik'le, Sarayın konuştuğu Yunancayla, rahiplere özgü bir yazı dili olan hiyerogliflerle. Sonra Rosetta şehrine götürülür. Tabii Mısır savaş ülkesi. Zaman içinde yağmalanır Rosetta. Bir de üzerine çöl kendisini bir halı gibi serer. Artık ölmüştür Rosetta. 1799 yılında bulunana dek çölün altında uyur. Bir süre Fransızların olur, sonra İngilizler Fransızları yener, Mısır'da ne buldularsa el koyup British Museum'a götürürler. Taş da bunların arasındadır. Bugün de misafirliğine Londra'da devam eder. Bu bir misafirlik midir yoksa esaret mi? Orası tartışılır.